Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber size süper bir oyunu göstereceğim arkadaşlar. Hem can sıkıntınızı geçirir hem de çok güzel bir oyun. Arkadaşlar bakın Pokemon Go arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi bir oyun yani. Stresim gitti arkadaşlar. Bakın giriyorsunuz arkadaşlar. Girdiğinizde durun açılsın. Bakın arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar çok iyi bir oyun. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Her zaman da oynuyorum. Daha bu sabah yükledim. Çok güzeldi arkadaşlar. Oyunu bir keşfettim, öğrendim artık. Arkadaşlar şimdi dur oyunumuz açılsın. Açıl ya. Açıl ya. Evet arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar ilk önce böyle olacak bakın. Önce böyle olacak. Arkadaşlar sizin buraya girip de buraya girip de konumunuzu açmanız lazım. Bakın konumumuzu açtık. Bak. Bakın gördünüz mü? Artık Pokemon'ları yakalayabiliriz. Bakalım Pokemon'lar neredeymiş? Pokemon. Bakın Pokemon var şurada arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın şimdi. Şu topu şunun üstüne tutturunca bu böyle kazanıyor. Arkadaşlar şimdi bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı? Hadi. Evet arkadaşlar kazandık. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ama konumu aç açmanız lazım. Oynamadığınızda da konumu kapatabilirsiniz. Yakaladık. Arkadaşlar bu arada onlarla fotoğraf da çekilebiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Aha. Pokemon geldi galiba buraya. Bakalım. Pokemon yok. Ne zaman Pokemon gelecek? Aa, bakın şurada bir şey var. Aa, tamam tamam. beş seviye olunca diyor. Şurada ne var? Ha, buradan çıkın arkadaşlar. Hadi ya Pokemon hiç yok. Hiç Pokemon yok arkadaşlar. Şurada bir şey var. Bu da değil. Evet arkadaşlar böyle Pokemon avcısı oluyoruz. Bakın şurada bir yerde Pokemon var galiba. Yürüyemiyoruz. Arkadaşlar böyle bir oyun. Çok güzel bir oyun. Ben çok seviyorum.
Ben de.
Bu örnekti arkadaşlar. Siz de oynamayı mutlaka unutmayın. Bay bay.